Böbreklerimizi korumak için nelere dikkat etmeliyiz? Böbrek fonksiyon bozukluklarının en sık rastlanan sebeplerinden bir tanesi ilaç kullanımıdır. İbuprofen, naproxen gibi antiromatizmal ilaçlar, ağrı kesiciler bir anda yüksek dozda alınırsa ya da uzun süre sürekli kullanılırsa böbrek fonksiyonunuzu yavaş yavaş bozarlar. Mide ülserinde, gastroözofageal reflü hastalığında kullanılan, halk arasında mide koruyucu olarak bilinen ancak aslında mide koruyucu değil, midenin asidini sıfırlayıcı ilaçlar olan proton pompa inhibitörlerinin de uzun süre kullanımı yine böbrekler üzerinde olumsuz etki yapabilir. Bu ilaçları çok uzun süre kullanmak yerine alternatif çözümlerin olup olmadığını doktorunuza sorunuz. Aşırı antibiyotik kullanımı. Bazı antibiyotikler böbrekler üzerinden vücudu terk ederler. Bunların da aşırı kullanımı yine böbrekler üzerinde fazladan yük oluşturur. O nedenle gerekli olmayan durumlarda antibiyotik kullanımından kaçınılmalıdır. Bitkisel besin desteklerinin kullanımı çok yaygınlaştı. Bunların pek çoğunun organlarımızı uzun vadede nasıl etkilediği konusunda bilgi birikimimiz yeterli değil. Üstelik bu besin destekleri ticari preparatların içinde katkı maddeleri de var. Kimyasal maddeler de var. Gerekli gereksiz, çok uzun süreli, çok sayıda tablet, kapsül şeklinde hazırlanmış besin desteklerinin kullanımından kaçınmak gerekir. Sağlıklı beslenme. Özellikle aşırı tuz alımı böbreğin yükünü arttırır. Böbrekler için zararlıdır. Yine kalp ve damar sağlığını olumsuz etkileyen beslenme şekilleri böbreğin damarlarını da olumsuz etkileyeceği için dolaylı yoldan zararlıdır. Kalp dostu diye bilinen yaşam tarzı böbrekler için de dosttur. Tuzun aşırısı tansiyonunuzu yükselterek, böbreğin yükünü arttırarak, böbrekte taş oluşumuna neden olarak zararlı olabilir. Yeterli su içmek. Böbrek vücuttaki toksinleri arındırırken suyu kullanır. Yeterli su yoksa görev olan temizliği yerine getiremez. Peki ne kadar su içeceğiz? Sıvı ihtiyacı yediğimiz içtiğimiz gıdaların kalorisine, hava sıcaklığına, fiziksel aktiviteye, hastalık durumuna, terlemeye bağlı olarak değişiklik gösterir. Ne kadar su içmemiz gerektiğinin pratik bir göstergesi idrar rengimizi kontrol etmektir. İdrarımız musluk suyuna yakın bir berraklıkta ve çok açık sarı renkte olduğu müddetçe yeteri kadar su içtiğimizi anlayabiliriz. İdrar rengi koyu sarıya doğru gitmeye başladığında sıvı ihtiyacımızın tam olarak karşılanmadığını düşünebiliriz. Düzenli egzersiz yapmak. Düzenli egzersiz kalp damar sağlığı, kan basıncı ve diyabetten korunma gibi faydalar sağlayacak. Böbreklerimiz de bundan olumlu etkilenecektir. Yaşımıza, genel sağlık durumumuza, bedenimize uygun olan egzersizleri seçmeye de dikkat etmek, aşırı yüklenmekten de kaçınmak gerekir. Az da olsa sürekli yapılan egzersiz daha faydalıdır.
Zaman zaman kan tahlilleri yaptırmak. Böbrek fonksiyonunun bozulduğunu gösteren dışarıdan fark edilebilen belirtilerin ortaya çıkması bazen çok uzun zaman alabilir. Bu belirtiler ortaya çıkmazdan önce kan tahlilinde bir kötüye gidiş tespit edilebilir ve önlem alınabilir. Ya fonksiyon bozukluğu, böbrek yetmezliği durumu geriye döner, tamamen iyileşir ya da en azından daha kötüye gitmesi önlenecek şekilde tedbir alınabilir. Sigara ve alkolden uzak durun. Alkolün kilo alımıyla, dehidratasyonla, damar sağlığı üzerindeki olumsuz etkileri biliniyor. Yine sigaranın da bunlara ilaveten böbrek kanseriyle doğrudan ilişkisi gösterilmiş durumda. Genel sağlık durumunuzun farkında olun ve varsa diğer problemlerinizin tedavisini aksatmayın. Böbrek sağlığını en fazla etkileyen iki durum diyabet ve kontrolsüz yüksek tansiyondur. Bunların zamanında kontrol altına alınması böbreğinizi de koruyacaktır.